1996 yılı 70. Gazi koşusuna katılacak olan 3 yaşlı İngiliz tayları izliyorsunuz. Çin piste çıkıyorlar. Sayın Özdemir Atman'ın bir numaralı Bolt Pilot isimli tayı Jockey Halis Karataş'la. Sayın Ayşe Çizmeci'nin iki numaralı Bruce Lee isimli tayı Jokey Kaya'yla Sayın Adem Erdoğan'ın 3 numaralı Bul Market isimli tayı Jokey Ziya Mutlu'yla. Sayın Zahit Demirkan'ın 4 numaralı Cahil isimli tayı Jokey Tına Yadışen'le. Sayın Fethi Atan'ın 5 numaralı Dinamit isimli tayı Jokey Saadettin Boyraz'da. Ata. Sayın Hasan Başer'in 6 numaralı Gentleman isimli tayı Jokey Kadir Altınöz'le Sayın Tarık Aydın'ın 7 numaralı Golden Main isimli tayı Jokey Olivia Poirier ile Sayın Sedat Özyan'ın 8 numaralı Gardi isimli tayı Jokey Dede Mutlu'yla Sayın Hasan Ekinci'nin 9 numaralı Keyif isimli tayı Jokey Ertuğrul Can Kılıç'la Sayın Sedat Özcan'ın 10 numaralı Kırboy isimli tayı Jokey Gökhan Gül'le Sayın Özdemir Atman'ın 11 numaralı Nedim isimli tayı Jokey Mümin Çılgın'la Sayın Sadık Ali 12 numaralı Nur Sultan isimli tayı Jokey Mehmet Altınbaş'ta Yine Sadık Ali 13 numaralı Ramadan isimli tayı Jokey Ahmet Akçı'yla Sayın Necdet Nari'nin 14 numaralı Henderson isimli tayı Jokey Akın Özdeniz'de Sayın Samsa Karamehmet'in 15 numaralı Black Pearl isimli tayı Jokey Willy Carson'la Sayın Julietta Çukure'nin 16 numaralı Damista isimli tayı Jokey Süleyman Aktı'yla ve Tayın Adnan Yüce Türk'ün 17 numaralı Prenses Sela isimli tayı Jokey Şinasi Gökçe ile 70. Gazi koşusuna katılıyorlar. 17. ve son tay olarak 11 numaralı Nedim de yerini alıyor. Taylar start takım girdiler. Start verildi ve 70. Gazi koşusu başladı. Evet sevgili izleyiciler. Orta kulvardan 8-10 numaralı Kırboy koşunun liderliğini alıyor. En düşkülvardan 11 numaralı Nedim gelip 10 10 baş baş oluyor 3 boy kadar gerilerinde 8 numaralı gardi en üst kırvarda 5 numaralı dinamit 1.5 buçuk boy kadar geride 15 numaralı black hole hemen içinde 16 numaralı dam bunların bunları sarlarında 1 numaralı bopaylı temel içinde 4 numaralı cahili görüyorum 10 numaralı kır boy kaçıyor 1.5 buçuk boy kadar gerisinden 108 startı geçirirken 11 numaralı ne onu kovalıyor 2 boy kadar gerisinde 8 numaralı gardi sarısında 5 numaralı dinamit 3 boy kadar geride 15 numaralı Bilek var. Bunun da bir buçuk boy kadar gerisine bir numaralı Bolt Pilot geliyor. Hemen yanında Şimdi 15, 16 numaralı Danistay'ı görüyorum. 8 numaralı, 10 numaralı Kırboy kaçıyor. 2 boy kadar gerisinden 11 numaralı Nedim onu kovalıyor. Sağlı sıra şimdi 5 numaralı Dinamit. Hemen dışından 8 numaralı Gardi birlikte geliyorlar. Farklar azalıyor. Dış 11 numaralı Nedim gelip önde kaçan 10 numaralı Kırboy'u yakalıyor ve ondan koşunun liderliğini 11 numaralı Nedim alıyor. Bir boyda fark yapıyor. Şimdi fark bir buçuk biçer kadar çıkartıp biz startı almıyor 9 numaralı. Ne zaman geçerken ikinci ile dış 8 numaralı gardi sarkıyor ve son 8'e doğru geliniyor. 11 numaralı Vedip Koç'un üzeri sarısında son 8'i geçilirken 8 numaralı gardi 1 buçuk kol kadar geride 5 numaralı Dinamiti Bun doğru gelinirken şimdi İçgül Vardan Nedim Lidani'ni korumaya çalışıyor. Hemen dışından 8 numaralı gardı atak yapıyor. Gerideki atlarda ön gruba doğru yaklaşıyorlar. En üst Vardan Nedim koşunun liderini yapmaya çalışıyor ama şimdi en üst Vardan bir numaralı Bolt Pilot geliyor. Bolt Pilot gelip son ikiye doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. 3 boyda fark yapıyor. İkincilik için orta kulvardan Damistan'ın İçgül on 13 numaralı Tekecilik bucağısı yaptığını görüyorum. Son yüz geçiliyor. Kaç boyluk giderliğini bir numaralı Bolt Pirate koruyor. Ve yetmişinci gazi koşusunu bir numaralı Bolt Pirate kazanıyor. 16 numaralı Davista yoksa yoksa 13 numaralı Ramadan mı ikinci oldu? Buna varı hakemleri karar verecekler. 12 numaralı Nur Sultan'da koşuyu dördüncü olarak tamamlıyorlar.